Hayırlı işler efendim.
Sağ ol abim, teşekkür ederiz.
Efendim artık Kurban Bayramı'na da yaklaştık. Siz de e, kurbanlıklarınızı satışa sunuyorsunuz.
Yaklaştık abi.
Efendim satışlarınız nasıl?
Satışlarımız çok düşük. Vallahi hiçbir sene satış kurban pazarına da benzemiyor, kurbana da benzemiyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Yem almış başını gidiyor. Köylüyü düşünen yok. Herkes keyfinde, aleminde.
Hı.
Vallahi gezen tozuyor, geziyor ama bize bir şey yok yani. Kurban fiyatları düşük. Ne olacağı da belli değil.
Ne kadar?
Yani şu anda altı yüz ile sekiz yüz arasında oynuyor.
Evet. Peki geçen sene nasıldı efendim fiyatlar?
Geçen sene yine aynı. Geçen sene daha bundan yüksekti. Ben geçen sene dokuz yüz elli milyon lira kurbanlık sattım.
Evet. Şu an kaç kurbanlık getirdiniz efendim?
Ben şu anda daha sekiz on kurbanlık getirdim. Evde yetmiş tane daha kuzu var satılacak.
Peki kaç gündür buradasınız efendim?
İki gündür geliyorum ben. Daha beş altı gün var. Satacağız.
Satış yapabildiniz mi şu ana kadar?
Vallahi bir tane kuzu sattım.
Evet.
Daha da satamadım yani. Yalan değil.
Evet. Peki efendim fiyatlara vatandaşın bir söyleyişi var mı? Ne diyorlar efendim genelde?
Geçen yıl Arefe günü düştü.
Hı hı.
Ondan dolayı yani Arefe'yi bekliyorlar.
Evet.
Arefe günde inşallah bu sene de yükselir. Arefe'yi biz beklemiş oluruz yani. Yani bizim satıcı olarak istediğimiz o.
Evet efendim hayırlı işler.
Sağ ol yeğenim, hoş geldiniz.
Efendim artık Kurban Bayramı'na da yaklaştık. Ee, satışlara da başladınız.
Yaklaştık.
Satışlarınız şu anda ne durumda efendim?
Satışlar gördüğünüz, bildiğiniz gibi iyice oturdu piyasa. Ee, arpa, buğday, saman her şey pahalı olduğundan içinden zor çıkıyoruz yeğenim işte.
Peki fiyatlar nasıl efendim? Özetleyebilir misiniz?
Fiyatlar normal. Alıcıya göre pahalı, satıcıya çok ucuz.
Peki e, kaç liradan başlıyor efendim fiyatlar?
beş yüzden başlıyor yedi yüze kadar.
Peki şu an kaç adet e, kurbanlık getirdiniz efendim? Ve kaç gündür buradasınız?
Üç iki gündür buradayım. Daha şevk etmedim.
Şeref etmeniz. Peki müşteriler fiyatlarını ne diyorlar efendim?
Pahalı diyorlar.
Arife gününü bekliyorlar sanırım.
Arefe'yi bekliyorlar millet şimdi.
Teşekkür Evet efendim kolay gelsin. Efendim e, Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte artık size kurbanlıklarınızı satışa sunuruz. E, fiyatlarınız şu anda ne durumda efendim?
Fiyatlar beş yüz altı yüz aralarında gidiyor.
Peki satışlar nasıl efendim?
Zayıf.
Geçen seneyle oranlarsak nasıl?
Aynı, hiçbir değişen yanı yok.
Hı hı. Peki şu an kaç adet hayvan getirdiniz efendim satışa?
kırk beş.
Kaç hayvan sattınız peki? Üç gündür buradasınız.
üç.
Üç günde bir hayvan sattınız o zaman.
Evet.
Böyle peki.
Fiyatların bağlanmasını istiyoruz. Nasıl istiyoruz yani.
Fiyatlar ucuz sadaş ya.
Evet. Peki e, Arife günü na- nasıl olacak efendim? Daha da mı düşecek?
Vallahi bilmiyoruz.
Orasını iyi olacak diye düşünüyoruz yani.
Orasını bilmiyoruz. İyi ölecek diyorlar hepsi. Herkes şöyle söylüyor yani. Müşteriler hep öyle diyor.
Peki şu anda nasıl efendim fiyatlarınız? Özetleyebilir misiniz?
Fiyatlar ucuz. Ee, beş yüz altı yüz bu arada yani.
beş yüz liradan başlıyor.
beş yüz liradan başlıyor.
Peki kaç gündür buradasınız efendim? Kaç hayvan sattınız?
Burada bir haftadır buradayım ben. İki hayvan sattık. Belediye ne diyeyim abi ya, fiyatları yardım istiyoruz yani belediyeden.
Belediye yardım istiyoruz.
Hı hı. Yükselmesini istiyor musunuz?
Yükselmesini istiyoruz fiyatları.
Bak görüyorsun arkadaşım hayvanlara. Satış dedim mi yok yani. Bütün böyle burada rezillik çekiyoruz yani.
Bütün hayvanlarınız kalıyor efendim şu anda burada.
Bütün hayvanlar burada işte yani. İki tane hayvan sattık şu anda yani. Bak rezillik tutuyor yani.
Peki efendim buradaki zararınız nedir?
Ya şimdi ben buraya bir, üç gün oldum geleli. İki tane işçi var burada. Bunların bir araba var, traktörüm var.
Evet.
Bütün bunlar hep masrafından geliyor. Ben bana Yenice köyünden geliyorum ta buraya.
Evet. Bir de efendim hayvanı beslemeniz bunun zararı daha çok.
E hayvanı besliyoruz tabii canım, arpasını döküyor. Hepsini veriyoruz burada yani.
Peki efendim e, birliklerden aldığınız yardımlara değiyor mu peki?
Değmiyor yani, nereye değiyor ki?
Satıyoruz ya.
Ben de sekiz yüz diyorsun, hadi bakalım.
Aha dokuz yüz hayırlı gö.
sekiz yüz, sekiz yüz.
dokuz yüz hayırlı gö.
sekiz yüz.